Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Birsen Akarsu. Kanalımda birçok iş sektörüyle alakalı videoları bulabilirsiniz. BİM, Şok, A101 birçok hepsi var. Onun dışında üniversite hayatımla alakalı ve sponsorum Xiaomi. <laughs> Şaka tabii ki de. Yani keşke olsa ama değil. Sadece bugün bir kutu açılımı yapacağım ama ondan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Xiaomi, tabii linç de yiyeceğim. Adım gibi eminim ama sonuçta şöyle düşünüyorum. Linç yesem bile aşağıda yorum <laughs> olarak yaptığınızda Xiaomi'yi yine Xiaomi diye yazacaksınız ve hiçbir şekilde yanlış söylüyorsun dersiniz en fazla. Onun için çok da önemli değil. Yani bu hayatta, özellikle YouTube hayatında linç yemeyen bir YouTuber yoktur. Onun için çok da sorun değil. İstediğinizi <laughs> söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar Xiaomi'nin ben ilk Bluetooth kulaklığını kullanıyordum. Onu da buraya koyacağım. Onunla bu kulaklık arasındaki farkı söyleyeceğim. Onun dışında kulaklıktan memnuniyetimi, kutu iç açılımını yapacağız. Yani ben kutu açılımında <laughs> çok iyi değilim ama arkadaşlar bu kutuyu, yani bu ürünü ben Maltepe, yani İstanbul Maltepe Park'tan aldım. Maltepe Park'taki Xiaomi'den aldım arkadaşlar. Sizlere önerim kesinlikle Mi mağazasından almanız. İnternet üzerinden almayın. Çünkü çok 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 sahte ürün var. Karşınıza gelebilir. Üzülmenizi istemem. Onun dışında kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle falan gibi oldu. <laughs> Ay aklıma o geldi şu anda. Neyse açtık. Şöyle söyleyeyim. Önce bir kutusu var. Kutu şu şekilde. Ben tabii bunu kullandım bu arada. Bir ay falan kullandım. Sonra tekrar aynı hale getirdim. Şöyle bir kablo çıkıyor. Normalde bir önceki o siyah olan da bir de bu kablo yoktu arkadaşlar. Böyle bir kablo hediye ediyorlar. Bu çok güzel ters bir girişli. Şöyle bunun olması çok çok iyi. Benim telefonum da Xiaomi bu arada. Ondan dolayı çok hoşuma gidiyor. Onun dışında şöyle kulak kısmı var. Ya bir tesettürlü olarak ben açıkçası, yani içinde garanti belgesi var. <laughs> Yani kullanım kılavuzu okumayacağımız tabii ki de. <laughs> Böyle kenara koyuyoruz. Şöyle söyleyeyim. Normalde diğeri arkadaşlar tuşluydu. Bu dokunmatik. Şurada böyle bir dokunmatik kısmı var. En sevmediğim özelliği bu. Dokunmatik olması. Çünkü ben kapalıyım. Açıkçası bir konuşurken böyle dokunmatiğine ben dokunamıyorum. Dokunmatik olması hiç hoşuma gitmedi. Ama alırken çok böyle hani videolar izleyerek ya da bir şey yaparak direkt aldım yani, öyle söyleyeyim.
Onun dışında böyle kutusu var. Sabun <laughs> kutusuna benziyor. Harika ama çok fazla kirleniyor. Böyle kalemlerinizden falan uzak tutun. Böyle bez bir kutu alın. Şöyle iç kısmını göstereyim. Onun dışında arkadaşlar herhangi bir yani leke bulaşırsa cif çok işe yarıyor. Ben öyle çıkardım. Beyazına mürekkep bulaştı. Mürekkebi cifle çıkardım. Onu da buradan püf noktayı vereyim. Onun dışında arkadaşlar bununla karşılaşacağınız bir sorun var arkadaşlar. Onu anlatacağım. Ben de aynı sorunu yaşadım. Diyeceğim şu. Önceki kulaklıktan memnuniyetim şöyle. Memnundum o kulaklıktan aslında ses kalitesi olarak ama dışarının sesini karşı tarafa görüşme sırasında inanılmaz derecede gönderiyordu. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere, ben mesela görüşme esnasında karşımdakinin evindeki buzdolabının sesini duyuyordum. Net bunu söylüyorum. Buzdolabının içine girmiyordu tabii ki de sesini duymam için. Belli bir mesafe vardı ama ona rağmen duyuyordum. Bilgisayarının motor sesini bile duyuyordum. Diğer kulaklıkta, o siyahta. Bunda öyle bir sorun yaşamıyorum. Karşımdaki benim sesim duyuyor ama biraz boğuk duyuyor. O kadar iyi de duymuyor. Öyle çok wow bir değil. Ben bunu 300 liraya aldım arkadaşlar. 299 liraya aldım. Bir öncekini 150 liraya almıştım. Gittikçe standartı <laughs> yükseltiyorum. Tabii ki de iPhone gibi, yani iPhone'u bilmiyorum nasıl. iPhone'un AirPods'larını onu bilmiyorum arkadaşlar nasıl olduğunu. Ama bu da <laughs> yoklukta idare edecek cinsten. Ben açıkçası memnunum ama dediğim gibi şu dokunmatik olması çok kötü arkadaşlar. Çünkü kulağıma koyuyorum. Kulağıma koyduğumda yani o kapağı açma olayını yapamıyorum. Şimdi sizlere sorunu anlatacağım ve sorundan bahsedeceğim. Arkadaşlar ben bunu taktım arkadaşlar. Bir süre kullandım. Kullandıktan sonra bir tanesi bozuldu. Evet, bozuldu. Çalışmıyor. Koyuyorum kulağıma, Allah Allah neden çalışmıyor? Kulaklığa koyuyorum, çıkarıyorum, takıyorum. Bir tanesi yok. Dedim şarjı bitmiştir, şarja taktım, yok. Yani hiçbir şekilde bir tane çalışıyor, bir tanesi çalışmıyor. Özellikle soldu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam sol bozulmuştu. Çalışmıyor. Gitti. Dedim ki ya daha yeni aldım. 2-3 gün oldu, nasıl bu sorunu yaşayabilirim dedim. Sonra bir gün sonra hatta bu sorun olmuş. Aynen 2-3 gün bile değil. Ben bunu bir aydır kullanıyorum arkadaşlar. Sonra hemen gittim hemen Xiaomi mağazasına, Mi mağazasına. Gittim ve dedim ki bunu dedim bir tanesi çalışmıyor dedim. Ya dedim bir sıkıntısı oldu belli ki dedim. Yoksa bozulacağını sanmıyorum. Düşürmedim, hiçbir şey olmadı dedim. Şarjı da var dedim. Ama dedim bir sıkıntı oldu dedim. Sonra bana çok küçük bir işlem yaptı. Şimdi onu göstereceğim size.
Arkadaşlar.
Şu zaten bunlar içinden çıkanlar gördünüz. Bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Şurada bir ışık yanıyor.
Bunları yerleştiriyoruz. Yanlış yerleştirdim. Yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yerleştirdiğimizde, kapattığımızda bu şekilde. Zaten şarj yanarken de buradan ışığı yanıyor arkadaşlar. Bu sorunu halledebilmenin tek yolu şu. Bakın dikkat ederseniz ışıklar yandı. Açıldı yani. Bundayken şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu dokunmatik kısımları var ya, dokunmatik kısımlarına uzun bir şekilde basıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Işık yanıp sönüyor. Işık yanıp söndü. Yandı söndü. Bakın ikisi aynı anda yandı. Bu olduğunda resetlenmiş oluyor arkadaşlar. Resetleme işlemi gerçekleşti. Resetleme işlemi gerçekleştirdikten sonra kapatıyoruz kutuyu. Tekrar açtığımızda bu işlem tamamlanıyor. Peki bağlantıyı nasıl kurabilirim telefonumdan? Onu göstereyim sizlere. Bunları çıkarıyoruz arkadaşlar kulaklığımızdan. Sonrasında burada zaten Bluetooth'la aramada çıkıyor arkadaşlar. Mi gördüğünüz gibi. Buna ben tıklıyorum. Eşleştiriliyor diyor ve eşleştir tuşuna basıyorum. Şu an eşleşti arkadaşlar. Bakın şu bildirim çubuğunda görünen o şarjı da gösteriyor zaten. Şu an eşleşmiş durumda. Eşleşmeyi de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ses kalitesini biraz olsun anlayabilmeniz açısından bir video açtım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ses kalitesi bu şekilde arkadaşlar. Dışarıya ses tabii ki de vermiyor kulak içi olduğu için. Ses kalitesi olarak, marka olarak ve fiyat performans olarak değerlendirdiğimde 10 üzerinden 7 falan verebilirim herhalde. Şimdi fiyata olarak baktığımız zaman bir iPhone gibi tabii ki de değil. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de bir kutu açılımı videosu ilk defa yaptım. Tabii ki de eleştirilerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Hepsini değerlendireceğim. Bu segmentte gitmeyeceğiz tabii ki de. Ama böyle bir video yapmak istedim. Kullandığım bir ürün olduğu için ve çok fazla da arkadaşlarımdan soru aldığım için umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.